Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Tâ-Hâ Suresi 60 ile 90 ayet Bölüm 3. 20 Tâhâ 60. Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hilesini, sihirbazlarını topladı, sonra geri geldi. 61. Musa onlara, yazık size, dedi. Allah hakkında yalan uydurmayın. Sonra o, bir azap ile kökünüzü keser. İftira eden, muhakkak perişan olur. 62. Bunun üzerine onlar, durumlarını aralarında tartıştılar, gizli gizli fısıldaştılar. 63. Şöyle dediler, bu ikisi, muhakkak ki, sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve sizin örnek yolunuzu ortadan kaldırmak isteyen iki sihirbazdırlar sadece. 64. Öyleyse hilenizi kurun, sonra sıra halinde gelin. Muhakkak ki bugün, üstün gelen kazanmıştır. 65. Dediler ki, ey Musa! Ya sen at veya önce atan biz olalım. 66. Hayır, siz atın, dedi. Bir de baktı ki, büyüleri sayesinde ipleri ve sopaları, kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor. 67. Musa, birden içinde bir korku duydu.
Helvası ile bıldırcın eti lütfettik. 81. Size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyiniz, bu hususta taşkınlık ve nankörlük de etmeyiniz, sonra sizi gazabım çarpar. Her kim ki kendisini gazabım çarparsa, hakikaten o, yıkılıp gitmiştir. 82. Şu da muhakkak ki ben, tevbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra, böylece, doğru yolda giden kimseyi bağışlarım. 83. Seni acele ile kavminden ayrılmaya sevk eden nedir, ey Musa? 84. Musa, işte, dedi, onlar da benim peşimdeler. Ben, memnun olasın diye sana acele ile geldim Rabbim. 85. Allah buyurdu, senden sonra biz, kavmini, Harun ile kalan İsrailoğullarını, imtihan ettik ve Samiri onları yoldan çıkardı. 86. Bunun üzerine Musa, öfkeli ve üzüntülü olarak kavmine döndü. Ey kavmim! Dedi, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Şu halde size zaman mı çok uzun geldi, yoksa üstünüze Rabbinizin gazabının inmesini mi istediniz ki, bana olan vaadinizden döndünüz? 87. Dediler ki, biz sana olan vaadimizden, kendi kudret ve irademizle dönmedik. Fakat biz, o kavmin, Mısırlıların, zinet eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiş, sonra da onları atmıştık, aynı şekilde Samiri de atmıştı. 88. Bu adam, onlar için, böğürebilen bir buzağı heykeli icat etti. Bunun üzerine, işte, dediler, bu, sizin de, Musa'nın da tanrısıdır. Fakat onu unuttu. 89. O şeyin, kendilerine hiçbir sözle mukabele edemeyeceğini, kendilerine ne bir zarar ne de bir fayda vermek gücünde olmadığını görmezler mi?
90. Hakikaten Harun, onlara daha önce, ey kavmim, demişti, siz bunun yüzünden sadece fitneye uğradınız. Sizin Rabbiniz şüphesiz çok merhametli olan Allah'tır. Şu halde bana uyunuz ve emrime itaat ediniz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.